Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videomun ikinci bölümüdür arkadaşlar bu. Birinci bölümü cumartesi günü yayınlamıştım. Allah nasip ederse bu da ikinci videomuzdur. Birinci videomda buraya kadar örmüştüm. Omuza kadar kolları ayırdım. Artık ondan sonra videoyu bitirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kolumun ortası bu şekilde oldu. Buraya kadar. Burada artmalarımız da zaten belli oluyor. Ayraçlar da takıyoruz, belli oluyor. Ben kendim burada bir düz ilmek koymadım. Bu şekilde bu modeli kurmak istedim. Şimdi hem arkada hem önde artırma yapmamıştık. Sadece kolda yapmıştık. Bundan sonra artık burada sayıyoruz. Buradan 3, 6, 9, 12, 13, 14 sıra haroşa ördüm. 15. sırada artık arkada da önde de artırma yapıyoruz. Şu an arkadayım. Bu tarafta yaptım artmamı. Şu an arka kısmındayım. Arka kısımda bir ilmek alıyoruz. İlmeğin içinde 1, 2, 3 ilmek çıkarttık. Bir ilmek kolun üstüne gelecek. Bir ilmek arkanın üstüne gelecek. Zaten bunu anlatmıştım. Haroşalar kenara geçti. İki tane küçük bürgümüz vardı. Ortada da baklava dilimimiz vardı. Bunu sonuna kadar, kolun lastiğine kadar yürüteceğiz. Şimdi aynı işlemi önde de yapacağız. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartacağız. Bir ilmek bir artırma kolun üstüne gelecek. Bir tane de ön üstüne gelecek arkadaşlar. 5 diş haroşayı bu şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kolumun artmalarını bitirdim. Artık bundan sonra kolla arkayı ayıracağız. Sadece kolu öreceğim. Bedeni de kollardan sonra öreceğim. Haroşa dişlerimi de sayayım. 3, 6, 9, 12, 15, 21 diş. 25, 21 diş haroşa ördüm. Bundan sonra artık kolumu öreceğim. Kolu da her iki tarafta beşer ilmek artacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek arttım. Diğer tarafta da 5 ilmek artacağım. Sonra bu artmaları beden kısmında da yapacağım.
Arttığım ilmekleri ördüm. Şimdi kolumdaki ilmekleri öreceğim. Bu ipimi de arkadan götüreceğim ki sökülmesin. Bir ilmek örüyoruz. İkinci ilmekte ipi bu şekilde arkadan götürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi artık hani kolu sayacağım, arkayı sayacağım, önü sayacağım. Ben hiç o şekilde yapmıyorum. Sadece burada 21 diş, 21 diş haroşa ördüm mü ilmeklerimiz zaten ortaya çıkıyor. Verdiğim ölçüde eğer başlarsınız. Şu an kolumu, bu örneğimi sonuna kadar götüreceğim. Lastik kısmına kadar. Kenarlarda haroşa öreceğim. İki tarafta da beşer ilmek artırma yaptım. Birkaç sıra öreceğim. Tekrar döneceğim. Şimdi iki tarafta da beşer ilmek artırmamı yapmıştım. Kolumu bu kadar ördüm. Burada 6 diş haroşa ördüm. İki tarafta da birer kesme yaptım. Ondan sonra tekrar 3, 6, 9, 12, 13, 14 diş haroşa ördüm. Bir tane daha kesme yaptım. 4 sıradan sonra bir tane daha kesme yaptım. Şu an 3 tane kesme yapmışım. Kenarda iki tarafta da ilmek kestim. Kolum da bu şekil ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar burada lastiği göstereceğim. Siz kolun uzunluğunu çocuğunuza göre yapacaksınız. Ben burada lastiği göstereceğim. Çünkü ölçüye kadar örersem çok uzun sürüyor. Lastiği nasıl yaptığımı size göstereceğim. Sonra tekrar kolumu istediğim uzunluğuna öreceğim. Burada 2 ilmek öreceğim. 2 ilmek 1 yaptım. 1, 2 ilmek ördüm. 2 ilmek 1 yaptım. 1, 2 ilmek örüyoruz. 2 ilmek 1 yapıyoruz sıra sonuna kadar.
Ortada örneğimiz var. Örneği 2 ilmek, 4 ilmek düzümüz var. 2 1 yapıyoruz. Hemen yanında 2 düzü de 1 yapıyoruz. Örneğimizin son şeyini tam böyle kapansın. Modelimizin son görünümü bu olsun. 2 ilmek kalsın. Tekrar 2 ilmek ördüm. 2 ilmek 1 yapacağım. Şimdi arka tarafta ilmekleri kestim. 37 ilmeğim kaldı. Arka tarafta tekrar bu sırayı da haroşa öreceğim. Düz tarafta artık lastiği yakada yaptığım gibi birinci videoda yakada nasıl lastiği yaptıysam o şekilde burada da size göstereceğim. Düz tarafa geldim. Düz tarafta kenar ilmeği şişimin üstüne alıyorum. Düz ilmeği, pardon, ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği şişin üstüne alıyorum. Tersi ördüm. Düzü şişin üstüne aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde tersi örüyoruz. Düzü şişin üstüne alıyoruz. Düz sıramı bitirdim. Ters tarafta tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Hepsini kendime doğru ters öreceğim arkadaşlar. Eğer birinci videoyu izlediyseniz yakada nasıl yaptıysam aynen işlem aynıdır. Şimdi düz tarafa geldim. Tekrar ters ilmeği öreceğiz. Düz ilmeği şişin üstüne alıyoruz. Tersi örüyoruz. Düzü şişin üstüne alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekildedir. Birkaç sıra öreceğim. Ters tarafta yine tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Birkaç sıra öreceğim, tekrar döneceğim.
Şimdi düzden sayarsak 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. Şu an benim 5. sıramdır. Bu sırada da tersi ördük. Düzü şişin üstüne aldık. Son iki ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi ters tarafa döndüm. Diğer sıralarda ters tarafı hepsini kendimize doğru ters örüyorduk. Bu sırada ters tarafta da artık bitiştir. Artık lastiği bitiriyoruz. Ters tarafta da düzü şişin üstüne alacağız. Tersi de öreceğiz. Sadece iki sıra o şekilde yapacağız. Düzü şişin üstüne aldık. Tersi örüyoruz. Düzü şişin üstüne alıyoruz. Ters ilmeğimizi de sıra sonuna kadar örüyoruz. Toplam düzde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 6. sıramızdır. Bu ters tarafta da düzü şişin üstüne aldık, tersi ördük. Artık bitireceğiz. Bitişini de iğne ile yapacağız. Yine tekniğiyle kesme yapacağız. İlk önce baştaki ilmeği arkadan iğnemizin üstüne alıyoruz. İkinci ilmeği de bu şekilde arkadan batırıyoruz. İki ilmeği de çıkartıyoruz. Tam ilmeğin başında arkadaşlar geçirdiğimiz ipi değil. İlmeğimizin başını alıyoruz. Düz ilmeğimizi beraber geçiriyoruz iğnemizle. Arkadaki ters ilmeği alıyoruz. Bu şekilde arka ilmeğimizi de böyle düz değil, önde değil, arkadan böyle yapıyoruz. Tekrar düz ilmeğimizin başına alıyoruz. Böyle önden arkayı bu şekilde arkadaşlar ters ilmeği arkadan bu şekilde alıyoruz. Düz ilmeği de önden batırıyoruz.
Bu işlemi sıra sonuna kadar yapacağım. Tekrar döneceğim. Fazla sert de yapmıyoruz. İpimizi fazla çekmiyoruz. Orta haliyle sürekli elimizle de böyle yaparak tamam arkadaşlar, sıra sonuna kadar tekrar döneceğim. Son iki ilmeğim kalmış. Bunları da aynı işlemle bitireceğim. Artık kolumun dikişi bitti arkadaşlar. Şimdi bunu iğne ile kesme tekniği ben her zaman tercih ediyorum arkadaşlar. Son ilmeğimizi de bu şekilde iki ilmekle beraber bu iple de biraz uzun kesin ki bununla kolunuzu dikin. Yakında çekersek arkadaşlar bu şekilde çok güzel bir kol kesme tekniğidir. Hem kolda yapıyorum bunu ben, hem lastikte yapıyorum. Sanki kolu buradan başlamış gibidir. Sanki alttan başlamışız gibi çok güzel bir hazır lastik kesme tekniği. Bugünkü videom burada sona erdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.